Şarkısını yapıyor ve bana tek bir tek bana söylüyor, armağan ediyor. Ben de size armağan ediyorum. İstanbul'a geldim yalnız. Bana dediler cimbom yıldız. Varmış bizim UEFA kupamız. Önce arenayı gezdirdiler. Beni Florya'ya hapsettiler. Bağdat Caddesi'nden söz etmediler. Saraçoğlu'nu hiç göstermediler. Bana yalan söylediler, bana yalan söylediler, Fener'den bahsetmediler. Bana yalan söylediler, bana yalan söylediler, Fener'den bahsetmediler. Varsın böyle geçsin ömrüm, Kadıköy'de iki mağlubiyet gördüm. Hani Fatih Terim'im benim, Abdurrahim abim benim, Fener ben giderim. Bana yalan söylediler, bana yalan söylediler, Fener'den bahsetmediler.